Dünya Çevre Günü'nün amacı doğayı ve yeryüzünü korumak için insanlarda çevresel bilinci oluşturacak farkındalığı yaratmak. Doğa ile iç içe bir yaşam sağlayan, süren insanlar özellikle sanayi devriminden hemen sonra doğaya biraz yön vermeye ve aynı zamanda da doğaya da hızlı bir şekilde zarar vermeye başladı. Tabii bu hız o kadar şiddetli ki doğa insanların karşısında verilen bu tahribatı onarmak için, zararı karşılamak için bir türlü fırsat bulamıyor. Doğa hızlı bir şekilde zarar görüyor, hızlı bir şekilde kirleniyor ve bunu onarmak için de bir vakti kalmamış oluyor. İnsanoğlu yine kendisine sunulan bu cenneti hızlı bir şekilde cehenneme çevirmeyi başaran yegane canlılardan bir tanesi. Ama unutmamamız gereken bir şey var. Doğa her zaman verdiğini geri almasını biliyor. Gözle bile görmediğimiz bir virüsün bizi evlerimize kapattığı bu süreçte doğanın insansız mucizelerini görerek şahit oluyoruz ve doğanın kendisini, dünyanın kendisini yenilemesini mutlulukla izliyor, takip ediyoruz. Çevrenin ve doğanın bu kadar önemli olduğunu hatırladığımız bu günlerde tekrar ısrarla daha önce de söylediğimiz gibi değinmek istediğim bir konu daha var. O da Sazlıdere'de yapılması planlanan FSRU gemi iskelesi projesi. Bu projenin çevremize, doğaya, insanlığa ve dünyaya verdiği zararı, açacağı tahribatı tahayyül etmek, bunu kelimelerle ifade edebilmek mümkün değil. Doğa hiçbir zaman bir rant bahçesi olmamıştır. Doğa tüm canlıların yaşama hakkının bulunduğu bir yaşam alanıdır. Biz Temiz Keşan olarak daha önce de çevreyle ilgili birçok eylemde halkımız ve bölgemiz adına mücadele ettik. Bundan sonra da mücadele etmeye devam edeceğiz. Bu mücadelemizde, bu ve bundan sonraki mücadelelerimizde yanımızda görmeyi çok ister, çok arzu ederiz. Bununla ilgili olarak da tüm üyelerimizi, derneğimizi, çalışmalarımızı daha iyi tanıyabilmeleri adına ofisimize uğramalarını, derneğimize üye olmalarını rica ediyoruz. <clears throat> Böyle bir desteğe gerçekten hem bizlerin hem Keşan'ın hem de gelecek nesillerimizin çok ihtiyacı var. Bu tür katliamlara dur diyebilmek için aslında çocuklarımıza bu eğitimi en baştan vermemiz gerekiyor. Daha ilkokul çağlarında çocuklarımıza çevre bilincini, doğa bilincini, doğaya verilecek zararların ileride bizlere neler açacağını şu anda anlatmamız gerekiyor. Ve yine unutmamamız gereken şeylerden bir tanesi, çevre miras değil, gelecek nesillere devredilecek bir emanettir. Emanetimize sahip çıkalım. Bu vesileyle 5 Haziran Dünya Çevre Günümüz kutlu olsun.